Evet, merhabalar. Bugün şimdi sizlere Kahoot'ta nasıl mesela Zoom'dan ya da başka bir yayın yerinden arkadaşlarınızla ya da öğrencilerinizle nasıl Kahoot'tan böyle bir şeyler yapabileceğinizi göstereceğim. Şimdi ilk başta Google'da Kahoot yazıyoruz. Tabii Kahoot çıktı. Neyse, biz birinciye değil ikinciyle şu an işimiz olacak. Ama öğrencileriniz buradan Play Kahoot'a basıp oradan sizin oluşturduğunuz pin ile bir kendi isimlerini ya da nickname yapacaklar. Sonra da size katılacaklar. Şimdi Kahoot diyoruz. Burada muhtemelen sizde giriş yapmanızı söyleyecek. Bir hesap açmanızı. İşte ben buradan direkt login diyorum. Çünkü hesabım var. İşte yükleniyor. Buradaki Discover'a tıklayacaksınız. Burada mesela ne istediğinizle ilgili bir şey yazıyorsunuz. Mesela ben 6. sınıfım, öğretmenim bazen oynatıyor. Şöyle yazacağım. Matematik 6. sınıf bölüne bilmem. Yazdık mı? Şimdi mesela burada bazıları oluşturuyor ve bunu size sunuyor. Siz isterseniz buradan tıklıyorsunuz. Play diyorsunuz. Mesela host. Yani başkalarıyla oynamak istiyorsanız öbürüne de basabilirsiniz. Online olarak dünyadan. Neyse, bu işte yüklenecek. Sonra size pini gösterecek. Siz de oradaki pinden az önceki göstermiştim ya, oradaki yerden tıklayarak yapacaksınız. Nickname de oluşturmanız gerek tabii ki. Buradan klasik diyorum ve o oluşturacak. Başka yapabileceğiniz bir şey var. Mesela siz buradaki create tuşuna basarak New Kahoot. Buradan mesela isterseniz soruları da siz hazırlayabilirsiniz. Genelde öğretmenler bunu çok kullanır diye düşünüyorum. Evet. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.